Evet arkadaşlar, uzun zamandan beri benden yemek videosu bekleyen arkadaşlara bir sürprizim var. Bugün KFC tadında tavuk, çıtır tavuk yapacağım. Bu sürprizimle yine karşınızdayım. Öncelikle aldığımız tavuk göğüslerini şöyle uzun uzun doğruyoruz. Küçük parçalar halinde. Kestiğimiz tavukları hazırladık. Şimdi sosunu yapacağız. Önce bir yumurtayı kırıyoruz. Bir kaba. Bir bardak çay bardağı un. Bir bardak çay bardağı süt. Ve bunu iyice güzelce karıştırıyoruz. Evet, geldik tavuğumuzun çıtırlığına. Çıtırlığını tabii ki Doritos acıyla sağlayacağız. Önce bu Doritoslardan çıkartıp ufak rondomuzla parça parça koyuyoruz. İsteğe göre yanına pul biber ve toz kırmızı biber, daha acı sevenler için koyabilirsiniz. Kapağını kapatıyoruz. Evet. Yapmış olduğumuz çipsleri tabağımıza döküyoruz. Tekrardan kalanlarını. Evet, sosladığımız tavukları cipsimize buluyoruz. Ve koyuyoruz. Evet, harca buladığımız tavuklarımızı kızgın yağa şöyle koyuyoruz. Evet, pişenleri şöyle bir ters yüz ediyoruz.
Of, dumanı çıkıyor, dumanı. Ve final. Mis gibi çıtır tavuk. KFC'den değil, Emre'den. Beni izleyin. Yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Devamının gelmesini istiyorsanız. Afiyet olsun.